Abdurrahman Yıldız Başkanımıza teşekkür ediyorum. Kanaat önderlerimiz, S T K başkanlarımız aramızda. Hepsine geldikleri için teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun yerimiz.
Acıları paylaşmanın yeri Veysi kardeşimiz de ebecdadının hayrına, kendi hayrına böyle bir yer yapmış. Allah kendine razı olsun. Ancak ama bir de bizim Yiğit Başkan var, Abdurrahman Yıldız değil. Hele ona bir keleş bir alkış yapın bakalım ümmetimiz. Allah'ın izniyle bu gibi icraatlar Torosların her yerinde mantar gibi türüyor. Köyünde böyle, mahallesinde böyle. Bakın hiçbir ayrım yok.
Hepinizi Mersin'in bu güzel gününde saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz sabah yine bir şafak operasyonuyla güne uyandık. Bir milletvekilimiz, eski milletvekilimiz, bir parti meclis üyemiz ve belediye başkanlarımız gözaltına alındılar. Bu ne ilk ne de son. Beşinci dalga diyorlar. Beş değil beş yüz dalgada olsa bugün burada yapılan hizmetlerin önünü alamayacaklar. iki bin yirmi dört yılında da Toroslar'da Abdurrahman Başkan'ın gelişiyle de Toroslar'da yeni bir dönem başladı. İşte gör-, gördüğünüz gibi her hafta bir açılışta sizlerle bir araya gelmemize vesile oluyor. Kendisini bu konuda takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. Toroslarımızın her mahallesi kıymetli, her mahallesinin de ayrı bir hikayesi var. Bugün burada bu açılışını yaptığımız bu mekanın bizleri sevinçte de tasada da bir arada olmamızı sağlayacak bir yer. Bugün Topuz ailesiyle beraber Toroslar Belediye Başkanımızın birlikte Toroslar halkının hizmetine sunduğu kıymetli mekanın açılışında sizlerle olmaktan mutlu olduğumu belirtiyorum. Toroslar halkımıza ve Mersin'imize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Maalesef bugün kötü bir güne başladık. Aslında sadece bugün değil, ülkemiz epey bir zamandır kötü günlere uyanıyor.
Bugün artık bu ülkede siyaseten yaptığı hizmetlerle kendisini var edemeyenler sanırım zulümle abad olmaya çalışıyorlar ki tarih binlerce kez göstermiştir ki zulümle abad olunmaz. yirmi dört seçimlerinden sonra bu ülkenin onlarca belediye başkanı, belediye meclis üyesi, yöneticisi maalesef gözaltına atıl, alındı, cezaevine konuldu ve zulüm devam ediyor. Ama biz de bu zulme karşı direnmeye, çalışmalarımızla, emeğimizle, verdiğimiz eserlerle direnmeye, direnmeye devam edeceğiz. Kıymetli dostlarım, bazen yanımızdaki, yöremizdeki insanlar, bazen siyasi muhterisler bizlere diz çöktürmeye çalışabilirler. Belediyelerimize diz çöktürmeye çalışabilirler. Ama bir davaya inanan, bu ülkenin güzel günlerine inanan, kardeşliğe inanan, huzura inanan, barışa inanan hiçbir belediye başkanı, hiçbir yönetici, sizin oy verip seçtiğiniz hiçbir yönetici, belediye başkanı diz çökmeyecek. Bunu da ben buradan sizlere belirtmek isterim. iki bin yirmi dört otuz Mart'ı itibariyle, bir Nisan itibariyle Toroslar'da yeni bir takvim işlemeye başladı. Yeni bir saat dönmeye başladı. otuz yıl önce, otuz bir yıl önce ilçe olan Toroslar Belediyesi maalesef otuz yılını kaybetti. otuz yıldır yapılması gereken en temel belediyecilik hizmetleri bile yapılmadı. Bir yıl aşkın zamandır belediye başkanıyız, belediyenin yönetimindeyiz. Ve şunu fark ettik. Toroslar'ın potansiyeli çok yüksek. Toroslar çok güçlü bir belediye. Toroslar çok zengin bir belediye. Eğer aklı başında vizyoner bir yönetimle belediyeyi yönetirseniz çok kısa bir zaman içerisinde otuz yılda kaybettiği, ulaşamadığı bütün ama hak ettiği bütün değerlere çok kısa bir zaman içerisinde kavuşacaktır. Hemşerilerimizin burada bir taziye evi talebi vardı. Aslında bu taziye evi biz gelmeden önce başlatılmıştı. Fakat sahip çıkılmadığı için köhne bir vaziyette mahallenin içerisinde mezbelelik durumdaydı. Sağ olsun Topuz ailesi adına Veysi abi sahip çıktı. Ben dedi bu memlekette ekmek yedim, bu memlekette iş yaptım, bu memlekette yaşıyorum ve yaşamaya devam edeceğim. Öyleyse dedi benim de bu memleketteki çorbaya tuzum olsun. Hem bu taziye evimizin yapımında hem Kurdali Mahallesi'ndeki taziye evimizin yapımında hem de çok yakın bir zaman içerisinde açılışını yapacağımız Güneykent'teki taziye evimizin yapısında çok ciddi katkılar oldu. Ben buradan Veysi abi nezdinde bütün Topuz ailesine de bilhassa teşekkür etmek istiyorum. Sadece Veysi Topuz ve onun ailesi değil, Toroslar'da yaşayan binlerce hemşerimiz, binlerce komşumuz gerçekten inanabilecekleri, güvenebilecekleri bir belediye başkanı, bir yönetim gördükleri andan itibaren bu kente değer katmak için emin olun sıraya girmiş durumdalar. Şu anda Toroslarımızın, belediyemizin çalışmasını yaptığı onlarca, gerçekten rakamı sehven söylemedim, onlarca bu tarz eser için hemşerilerimiz yardım yapmak, hemşerilerimiz bu eserleri gerçekleştirmek için bize başvurmuş durumdalar. Yani Toroslar kendi hemşerileriyle, Toroslar'da yaşayan insanlarla yeniden kalkınıyor. Toroslar belediyesiyle kalkınıyor, hemşerileriyle kalkınıyor ve büyüyecek. Çok yakın bir zaman içerisinde şimdi planlamasını bitirmek üzereyiz. Bu gördüğümüz mahalle aslında böyle bir mezbelelik mahalle değil. Torosların tamamı olduğu gibi Demirtaş Mahallesi de aslında bu kentin en güzel, en kupon yerlerinden birisi. Fakat bugüne kadar sahip çıkılmadığı için, temel belediyecilik hizmetleri bile bu mahallelere çok görüldüğü için maalesef bu hale gelmiş durumda. Ama planlarımız bitiyor ve gerçekten burada çok büyük bir alanda bir senelik bir zaman zarfı içerisinde çok büyük değişiklikler göreceğiz. Yani bu mahalleyi baştan aşağı komple yenileyeceğiz. Bunun da size sözünü veriyorum. Burada lütfen bir hamaset olarak kabul etmeyin. Gerçekten planlanmış bir iş ve yakın zaman içerisinde yakın zaman içerisinde gerçekleştirilecek. Kıymetli komşularım, kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Bir kez daha ben Veysi Topuz'a ve ailesine huzurlarınıza teşekkür ederken buraya geldiğiniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz, şeref verdiniz. Hürmet ederim, saygılarımı sunuyorum. İnşallah bir açılış biz Güneykent'te olacak taziye evimizin. O da Ölmeye Topuz taziye evi olacak inşallah. Allah izin verirse rahmetli eşim kendisi. İnşallah hepinizi orada beklerim.
Bu taziye evinin yapılmasında emeği geçen, katkıda bulunan tüm kardeşlerimizin kazançlarına bereket.
TOROSLAR Belediyesi Demirtaş Mahallesi.
Hem erkek hem kadın ayrı ayrı.
Bence çok.
Güzel olmuş.